C# ile programlamaya giriş, işlemler. Bu videoda C# ile yapabileceğiniz işlemlerden bahsedeceğiz. İki tane değişkenim var. Sayı 1 ve sayı 2. İçlerinde 20 ve 10 değerleri var. İlk işlemimiz hepimize tanıdık olan toplama işlemi olacak. Sizler int toplam diye bir değişken tanımlayarak sayı 1 artı sayı 2 dediğiniz takdirde artı operatörüyle toplama işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Ve console write line içerisine sayıların toplamı sayı 1 artı sayı 2, yani toplam olarak yazdırabilirsiniz. Çalıştırıyorum projeyi. Gördüğünüz üzere 30. İkinci operatörümüz çıkarma işlemi yaptığınız eksi operatörü olacak. Int fark dediğiniz takdirde sayı 1 eksi sayı 2'nin size farkı verdiğini göreceksiniz. Console write line içerisinde sayıların farkı, fark. Uygulamayı çalıştırıyorum. İki sayının farkı 10. Üçüncü operatörüm slash işaretiyle yaptığınız bölme işlemi olacak. Int bölüm dediğinizde sayı 1 bölü sayı 2. Console write line içerisinde sayıların bölümü bölüm. Çalıştırdığımda 2 olarak görüyorum. Çarpma işlemi için çarpıyı değil yıldız işaretini kullanacağız yazılımda. Çarpma operatörüdür. Int çarpım eşittir sayı 1 çarpı sayı 2'den 20 çarpı 10'dan bize 200 değerini verdiğini düşünüyoruz. Sayıların çarpımı çarpım. Şuradaki noktalı virgülü de unutmayalım. 200 olarak sayıların çarpımını elde etmiş oluyorum. Son bir operatör daha göstereceğim. Bu da yüzde işaretiyle yapılıyor. Genellikle şöyle bir fikir geliyor aklımıza. Aa, bu yüzde alıyor. Hayır, bu yüzde almıyor. Bu mod alma operatörü, yani bir sayının başka bir sayıya bölümünden kalanı bulmanıza yarıyor. Geldiniz int bölümünden kalan dediniz. Eşittir sayı 1 mod sayı 2. Baktığınız zaman sayı 1 değeri sayı 2'ye tam bölünecektir. O yüzden bunun 0 olmasını bekliyoruz. Console write line sayı 1'in sayı 2'ye bölümünden kalan bölümünden kalan diyoruz. Çalıştırıyoruz. Kapatıp yeniden çalıştırıyorum. 0 olarak gördüm. Peki şöyle bir şey denemiş olsaydık. Mesela sayı 1'in 4'e bölümünden kalanı veya sayı 1'in 3'e bölümünden kalanı diyelim. Tam bölünmesin yine. 20'nin 3'e bölümünden kalan 2 olacak. Bakalım doğru sonucu buluyor muyuz? Bölümünden kalan aynı değişken üzerine yazıyorum. Yeni bir değişken tanımlamıyorum. Sayı 1 3. Şimdi console write line içerisinde sayı 1'in 3'e bölümünden kalan Bölümünden kalanın son değerini yazdırıyorum. Ve 2. Evet. C# üzerinde kullanacağımız işlemler bunlardı. Fakat artırma işlemi ve azaltma işlemi için kullandığımız bir takım trikler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Uygulamanın bu zamana kadarki kısmını şöyle bir tire ile ayıracağım. Geliyorum. Bundan sonraki kısım tirenin altında gelecek ki karışıklık olmasın. Yeni bir proje açmayla da uğraşmak istemedim açıkçası. Şimdi bu videodaki önemli nokta. Elimizde bir sayı olduğunu düşünelim. Int sayı eşittir 10 diyelim. Ve biz bu sayının değerini 5 artırmak istiyoruz. Kendi değerini artırmak istiyoruz. Şöyle bir RAM getirelim ekrana. Burayı temizleyelim. Sayı. Ve ilk değeri kaçtı? 10. Şimdi işlem olarak ben bu sayının değerini 5 artırmak istiyorum. Kendi değerini 5 artır ve ekrana yazdıralım. Sayının eski değeri artı 5 sayının yeni değerini verecek. Biliyorsunuz atama sağdan sola yapılır. Yani sayının eski değeri olan 10 gelecek. 10 ile 5 toplanacak ve buraya 15 yazılacak. Test ediyorum hemen. Console write line içerisinde sayının yeni değeri sayı dedim. Çalıştırıyorum ve sayının yeni değerinin 15 olduğunu görüyorum. Şimdi kullanacağımız triklerden bir tanesi şu olacak. Trik de değil de daha doğrusu kullanımlardan bir tanesi diyelim karşılaşabileceğiniz. Sayının kendi değerini artırma işlemi yapıyorsanız şu şekilde kullanabilirsiniz. Değerini 3 artır diyelim sayının. Kendi değerini 3 artır. Sayı artı eşittir 3 kullanımıyla birlikte siz sayının kendi değerini 3 artırmış oluyorsunuz. Elimizdeki değer 15'ti. Şu anda ekrana 18 yazmasını bekliyorum. Bakalım yazıyor mu? Çalıştırıyorum ve sayının yeni değeri 18. Şimdi bu sayının değerini 1 artırmayı deneyelim. Kendi değerini 1 artır. Az önceki yöntemlere baktığınızda iki şekilde yapabilirsiniz şu anda. Bir tanesi sayı artı eşittir 1 kullanımı. Diğeri ise sayı eşittir sayının eski değeri artı 1 kullanımı. Buna bir yenisini daha ekliyoruz ve diyoruz ki sayı artı artı dediğiniz takdirde siz bu sayının değerini 1 artırmış olursunuz. Artıyla yaptığımız aynı kullanımlar eksi için de geçerli. Diyelim ki kendi değerini 1 azalt. O zaman neyi kullanacağız? Sayı eksi eksi.
Şimdi bazı durumlarda siz bu artı artının ve eksi eksinin sayının başına geldiğini göreceksiniz. Netice itibariyle değişmeyecektir. Değeri ya 1 artıracak ya da 1 azaltacak. Fakat bir takım örneklerde onların farklı çalışmalarını görebilirsiniz. Özellikle console write line içerisinde veya herhangi bir metotta kullanıldığında. Şimdi buraya bir tane daha tire çekiyorum ve uygulamamı yine çıktı ekranımı daha doğrusu bölüyorum şöyle. Şimdi bu noktadan itibaren bir tane örnek yapacağız sizinle. Diyeceğiz ki elimizde x diye bir sayı değeri olsun. Değeri 24. Integer x 24. Ve tek tek console write line ile yazdıralım. Diyelim ki x artı artı. Şimdi sayının değerini 1 artıracağını öğrendik. Yani ekranda 25 görmeyi bekliyorum. Çalıştırıyorum. Ve ekrandaki çıktı 24. Yani yanlış öğretmişim. <laughs> Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Ne oldu burada? X'i önce görüyorsanız ve artı artı sonra geliyorsa önce karakterin değerini yazdıracaktır size değişkenin 24, ardından sayısal değeri artıracaktır. Yani şu anda aslında sizin RAM'inizde bir x var. İçerisindeki değer 25. Fakat artırma işleminden önce yazdırma işlemi yapıldığı için siz 24 değerini konsol ekranında görüyorsunuz. Şimdi aynı mantıkla birkaç tane örnek yapalım. Bu dedik ki ekrana 24 yazdıracak ama x'in değeri 25. Alta geliyorum console write line'la artı artı x diyorum. Artı artıyı ilk gördüğünüz için değeri artacak, ondan sonra yazılacak. Şu anda RAM'deki değerim 25'ti. Değeri önce arttı 26 ve 26'nın yazılmasını bekliyorum. Çalıştırıyorum. Ve 26 değeri ekran üzerinde yazıldı. Bir tane daha örnek yapalım bunun üzerine. Diyelim ki eksi eksi x. X'in değeri şu anda 26. Başında eksi eksiyi görüyoruz. Yani değeri 1 azaldı. Ekrana ne yazdıracak? 25 yazdıracak. Bunun üzerine bir de diyelim ki x eksi eksi. Bundan dedik ki 25 bekliyoruz. Şimdi ekrandaki 25 değerini ne yapacak? Önce yazdıracak, ardından azaltacak. Yani yine 25'i yazdıracak. Fakat RAM'e gidip baktığımda ben x'in içerisinde ne göreceğim? 24 göreceğim. Çalıştırıyorum, test ediyorum son iki satırı doğru tutturabilmiş miyiz diye. Ve bakın doğru. Şimdi bunun çok iyi anlaşıldığını düşündüğüm için bir tane de örnek size verelim. Diyelim ki integer y ve y'nin değeri 10 ile başlasın. Console write line içerisinde eksi eksi y, console write line içerisinde y artı artı, console write line içerisinde y artı artı, console write line içerisinde artı artı y, console write line içerisinde y eksi eksi yazıyorum. Sizce bunun çıktısı ne olur? Doğru cevabı görmek istediğinizde projeyi çalıştırmanız yeterli. Evet, C#'la programlamaya giriş derslerinin bilmiyorum kaçıncı videosu oldu ama işlemler videosunu da tamamlamış bulunduk. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.